BigJOY Caffeine Plus. Arkadaşlar merhaba. Bugün Tantana T V'de Serkan iyigün size Caffeine Plus'ı, e, Big Joy'un Caffeine Plus'ını tanıtacak. Gördüğünüz gibi yeşil perde kullanıyorum artık. Şu anda yeşil değildir. Muhtemelen böyle ne bileyim kafein tarlasında ya da Miami'de falan filanımdır yani. Işınlanabiliyorum artık çünkü yeşil perdenin nimetleri arkadaşlar. Ee, neyse, onun için hayırlı olsunuzu alabilirim yorumlara. Ee, onun dışında Caffeine Plus size tavsiye edebileceğim, antrenmandan önce özellikle kullanmanızı özellikle tavsiye edebileceğim bir şey. Ama tabii ki günlük kahve miktarınızı karşılıyorsanız, yani kahveden aldığınız kafein miktarıyla günlük ihtiyacınızı karşılayabiliyorsanız fazlasını almayın. Zaten, e, bunun üzerinde de yazdığına göre kahve ile birlikte tüketmeyiniz yazıyor. Kahve ile tüketmeyin arkadaşım diyor yani genel olarak. Mesela, e, kilo başına kafein miktarı nasıl olmalı? Şöyle hesaplanıyor. Mesela atıyorum ben yüz kiloyum. Bundaki iki tane hap, heh, sığır jelatininden yapılıyor dışı. İçinde de kafein tozu var. E, kafeinin yanında özellikle bir de taurin olması mükemmel bir nimet olmasına vesile oluyor. Kasılmaları, işte kalp ritmindeki kasılmaları, ne bileyim, e, odaklanmayı, zekayı geliştiren bir şey. Geliştiren demeyeyim, e, bunları maksimize eden bir şey diyeyim. Şöyle ki taurin aldığınızda bundaki taurini veya taurin nelerde bulunur? Sütte, e, sığır etinde, ne bileyim bu, bunlar da çok bulunur ama bunları tabii ki çok tüketmeniz gerekiyor. Bundaki iki yüz miligram taurini almak için. Ve bir tane kapsülde iki yüz miligram taurin, iki yüz miligram da kafein var. Bu ne demek oluyor? Günlük ihtiyacınız zaten sizi bir kapsül karşılıyordur muhtemelen. Ben yüz kiloyum. Benim için yaklaşık olarak beş yüz miligram kafein gerekiyor, tamam mı? İyi bir yağ yakımına geçmek için, iyi bir konsantrasyon sağlamak için. Şu anda da ben böyle konuşuyorsam eğer, demek ki ben bundan iki kapsül almışımdır. Spordan geldim daha yeni. Ee, antrenmandaki performansınıza etkisi olacak ama ne derecede olur? Bu sizin azminize bağlı. Zinde olmanızı sağlayan kafeindir. Kafein sizin zihninizi açar, odaklanmanıza yardımcı olur ve işlerinizi daha kat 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 iyi yapmanızı sağlar. Daha çok öğrenciler de bunu tercih edebiliyor. Sınav dönemlerinde akşamları çalışırken derslerine uyuyup kalmamak için kafein alabiliyorlar. Kahve tüketmenizi biliyorsunuz. Mesela kahve yapmayı yetiştiremiyorum kendime. Ee, Nescafe Gold atıyorum. O kahveyi yaparken bir vakit ayırman gerekiyor. Ama içemediysem de ne oluyor? Bir bitkinlik oluyor, bir şey oluyor. Hani tam performansı çalışamıyorum ya da sızıyorum, uykum geliyor falan. Hani kafeinin etkisini zaten bütün dünya biliyor. Hepiniz bilirsiniz. Hani zararlı olması için dozajını fazla kaçırmanız gerekiyor. Atıyorum sen yetmiş seksen kilo adamsın. Bundan gider üç kapsül içersin. Mefta yani kalp malp hiçbir şey kalmaz sende. Kalmaz. Yani bir tane tüketeceksin. Zaten, e, uyarıda da yazıyor. Bir kapsül yeterlidir diyor.
Onun dışında alerjen maddeleri sayıyorum size. İçerisinde süt, soya, yumurta, kereviz ve gluten içeren tahıllar ve hardal işleyen tesislerde üretilmiştir diyor. Yani bu tesislerde üretildiği için bunlara alerjiniz varsa belki hani bir ihtimal bunlardan da hani parça parça karışmışsa bile hani alerji olmayın. Bu şekilde uyarıyor sizi. Dikkatli olun. Ee, bunun fiyatı elli dokuz lira BigJOY sitesinde. Kendi sitesinden aldım. Ee, bir süre yoktu şeyde, stokta. En sonunda gelmiş, aldım. E, ben etkisini görüyorum şahsen. Yağ yakımını da hızlandırdığını düşünüyorum ki görüyorum da. Kardiyo yaparken özellikle çok işinize yarayacak bir supplement. Ee, onun dışında kafein yani. Şöyle göstereyim. yüz kapsül. Gözüküyor mu bilmiyorum. Makyajcılar gibi yapayım yine. yüz kapsül, yüz, e, servis. Yani yüz gün içebilirsiniz. Onun dışında bırakıyorum bunu kenara. Ee, önceki videolarda da söylediğim gibi bu arada kapı çaldı da kesmek zorunda kaldım. Tekrardan sizinleyim. Heh, size özellikle söylemek istedim. Önceki videolarda da protein tozu videoma gelen, e, desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim bu arada. Hani normalin üzerinde izlendi. Güzel oldu. Mutlu oldum. Yorumlarda da işte soranlar oluyor. Abi, kral, kardeşim nasıl, hani ölçeği nedir falan. Hepsine yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz yeter ki yorum atın. Paylaşmasanız da olur. Beğeni atarsanız ne mutlu bana. Abone olabilirsiniz. Bu, bu şekilde videolar gelecek. Yeşil perdeyi de aldık. Daha muazzam videolar gelecek. Onun dışında hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Heh, önceki videolarda da söylediğim gibi su tüketiminizi günde üç litre, dört litre bu seviyelerde tutun ve sağlığınız cidden bozulmasın. Ee, hoşça kalın, esenle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.